Evlat, bilgi dediğin şey, taşın üstündeki yosun gibidir. Üstüne basarsan kayarsın, altına bakarsan kökü görürsün. İşte tarih de böyledir. Üstüne basan çoktur ama kökünü gören az. Yıllarca sana okullarda, kitaplarda, filmlerde bir masal anlattılar. Kahramanları ve kötüleri belli, rolleri dağıtılmış bir tiyatro oyunu gibi. Peki ya sana o sahnenin arkasını, kulisi, makyajı silinmiş yüzleri göstereceğimi söylesem ne dersin? Gerçek, çoğu zaman rahatsız edicidir. Çünkü alıştığın her şeyi sarsar. Ama unutma, sarsılmayan temel, sağlam değildir. Eğer sen de tarihin tozlu defterlerinde doğruyu aramak istersen, doğru yerdesin. Bu videoda anlatacaklarım senin okulda öğrendiğinle çelişebilir. Ama sakın korkma, gerçek her zaman güçlüdür. Sadece biraz sabır ve cesaret ister. Biz bu kanalda o cesareti gösterenler için varız. Yalanların sisini dağıtıp, hakikatin çıplak ve keskin ışığına birlikte bakacağız. Sana anlatılan hikayelerin ötesine geçmeye, o yosunlu taşın altındaki kökleri görmeye hazır mısın? Hazırsan, bu yolculukta bana katıl. Her adımda daha da derine ineceğiz. Her videoda bir yalanı daha yıkacağız. Bu yüzden abone ol ki her videoda daha da derine inelim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma. Çünkü bu bilgileri yaymak senin elinde. Unutma, bir mum yakmak, karanlığa küfretmekten iyidir. Biz burada binlerce mum yakacağız. Hadi başlayalım. Napolyon Bonaparte. Adını duyunca aklına ne geliyor? Hırslı, zeki, savaş dehası ve tabii ki kısa boylu. Elini ceketinin içine sokmuş, minyon bir adam figürü, değil mi? İşte bu, tarihin en başarılı karalama kampanyalarından birinin eseri. İngilizler düşmanlarını sadece savaş meydanında değil, zihinlerde de yenmek isterlerdi. Napolyon'u küçük düşürmek için Küçük Onbaşı yani Le Petit Caporal lakabını alıp bunu onun boyuyla ilişkilendirdiler. Oysa bu lakap, askerlerinin ona duyduğu sevgiden geliyordu. Rütbesi düşük olmasına rağmen bir general gibi davrandığı için. Gerçekte Napolyon'un boyu 1 metre 68 civarındaydı. O dönemdeki bir Fransız erkeği için bu, ortalama bir boy demekti. Hatta dönemin birçok liderinden daha uzun bile sayılırdı. Peki bu yalan nasıl bu kadar yayıldı? Propaganda. İngiliz gazeteleri, karikatürler, fısıltı gazeteleri. Hepsi aynı yalanı tekrarladı. Bir yalanı yeterince tekrar edersen, gerçeğe dönüşür. Napolyon'un boyu, İngilizlerin zafere giden yolda kullandığı psikolojik bir silahtı. Ve görünen o ki, bu silah 200 yıl sonra bile etkisini sürdürüyor. Tarih galipler tarafından yazılır derler. Bazen de karikatüristler tarafından çizilir.
Gözlerini kapat ve Antik Mısır'ı düşün. Devasa piramitler, kavurucu güneşin altında kırbaçlanan binlerce köle. Hollywood filmleri bize bu tabloyu çizdi. Zavallı, isimsiz kölelerin, firavunların anlamsız megalomanisi için can verdiği bir şantiye. Şimdi gözlerini aç, çünkü bu tablonun büyük bir kısmı hayal ürünü. Arkeologlar yıllardır Gize'de, piramitlerin hemen yanı başında bir sırrı kazıyorlardı, işçilerin köyü. Buldukları şeyler, kölelik hikayesini yerle bir etti. Bu köyde yaşayanlar köle değildi. Onlar, yetenekli zanaatkarlar, taş ustaları, mühendislerdi. Devlet tarafından düzenli olarak maaşları ödeniyor, en iyi yiyeceklerle besleniyorlardı. Kazılarda bulunan hayvan kemikleri, bu işçilerin bol bol et tükettiğini gösteriyor. Bu, bir kölenin asla sahip olamayacağı bir lükstü. Hatta kendi mezarlıkları bile vardı. Onurlu bir şekilde inşa ettikleri o devasa anıtların gölgesine gömülüyorlardı. Piramitleri inşa etmek, onlar için bir angarya değil, tanrı kral olarak gördükleri firavunlarına hizmet eden kutsal bir görevdi. Tarih, bazen en görkemli yapıların gölgesinde en büyük yalanları saklar. Kristof Kolomb, Amerika'yı keşfeden cesur kaşif. Okul kitaplarımızda böyle yazıyor, değil mi? Sanki o gemiden inene kadar o koca kıta boşlukta süzülen bir hayaletmiş gibi. Bu sadece yanlış değil, aynı zamanda kibirli bir yalandır. Kolomb Amerika'yı keşfetmedi çünkü bir yerin keşfedilmesi için önce kaybolmuş olması gerekir. Oysa milyonlarca insan zaten orada yaşıyordu. Üstelik Kolomb oraya ayak basan ilk Avrupalı bile değildi. O şeref ondan tam 500 yıl önce oraya ulaşan Vikinglere aittir. Leif Erikson ve yoldaşları. Kolomb'un asıl yaptığı şey rotayı şaşırmaktı. O, Hindistan'a giden yeni bir yol ararken Karayip adalarına tosladı. Hatta öldüğü güne kadar Asya'nın doğu kıyılarına ulaştığına inanıyordu. Bu yüzden oradaki yerlilere Hintli anlamına gelen Indian dedi. Yani Kolomb Amerika'yı keşfetmedi, yanlışlıkla buldu, bulduğu yerin neresi olduğunu anlamadı ve oradaki insanlara yanlış isim verdi. Tarih kitapları ise bu büyük tesadüfü bir kahramanlık destanına çevirdi. Çünkü bazen büyük yalanlar, küçük gerçeklerden daha çok işe yarar. Orta Çağ Karanlığı. Bu iki kelime, aklımıza hemen cehaleti, batıl inançları ve dünyanın düz olduğuna inanan cahil insanları getirir. Sanki antik Yunan'ın parlak zihinlerinden sonra insanlık 1000 yıllık bir uykuya dalmış gibi. Ama bu, Rönesans aydınlarının kendilerinden önceki dönemi kötülemek için uydurduğu bir propagandadan ibarettir. Gerçek şu ki, eğitimli hiçbir ortaçağ insanı dünyanın düz olduğuna inanmıyordu.
Antik Yunan'dan beri, Pisagor'dan Aristo'ya, dünyanın küresel olduğu biliniyordu. Bu bilgi, Orta Çağ boyunca hem İslam dünyasında hem de Hristiyan Avrupa'da korundu ve geliştirildi. İslam alimleri, Beytül Hikme'de dünyanın çevresini neredeyse hatasız hesaplarken, Avrupalı rahipler manastırlarda bu bilgiyi kopyalayıp öğretiyorlardı. Kraliyet küreleri, kilise freskleri, hepsi İsa'yı veya hükümdarı küre şeklindeki dünyanın üzerinde gösteriyordu. Düz dünya inancı, 19. yüzyılda, kiliseyle bilimin kavgasını anlatan bazı yazarlar tarafından popülerleştirilmiş modern bir mittir. Orta Çağ insanına atılan en büyük iftiralardan biridir. Onlar karanlıkta değildi. Biz onların tarihine karanlık bir gözlükle bakıyoruz. Demokles'in kılıcı. Tepede, at kılından incecik bir ipe bağlı, her an düşecekmiş gibi duran keskin bir kılıç. Altında ziyafet çeken bir kral. Bu imge, gücün ve zenginliğin ardındaki daimi tehlikeyi ve stresi anlatmak için kullanılır. Peki bu olay gerçekten yaşandı mı? Kral Dionysius, saray nazırı Demokles'i gerçekten o tahta oturttu mu? Hayır. Bu tamamen bir ders vermek için anlatılan felsefi bir hikayedir, bir menkıbedir. Cicero gibi Romalı yazarlar tarafından popülerleştirilmiş bir ibret öyküsüdür. Hikayenin amacı, dışarıdan imrenilerek bakılan gücün ve iktidarın aslında ne kadar büyük bir sorumluluk ve endişe taşıdığını göstermektir. Kral Dionysius, sürekli onun yerinde olmak isteyen dalkavuk nazırı Demokles'e, madem bu kadar istiyorsun, al taht senin olsun der. Ama bir şartı vardır. Ziyafetin tadını çıkarırken, tepesindeki o kılıcın farkında olacaktır. Demokles, o kılıcın altında bir lokma bile yiyemez ve iktidardan vazgeçer. Bu hikaye, gerçek bir olay değil, insan psikolojisinin ve iktidar arzusunun derinliklerine inen bir mecazdır. Tarih, sadece yaşanmış olaylar değil, aynı zamanda insanlığa ders veren bu gibi güçlü metaforlarla doludur. Kleopatra, Mısır denince akla gelen ilk isimlerden. Egzotik, gizemli, Nil'in kızı. Yılanlarla olan ilişkisi, Sezar ve Antonius'u baştan çıkaran güzelliğiyle bir Mısır ikonu. Ama işte size şaşırtıcı bir gerçek. Kleopatra'nın damarlarında bir damla bile Mısır kanı yoktu. O safkan bir Yunan'dı. Büyük İskender'in generallerinden Ptolemaios tarafından kurulan Ptolemaios Hanedanı'nın son hükümdarıydı. Bu aile, Mısır'ı 300 yıl boyunca yönetmiş ama kendi Yunan kültürlerini ve dillerini korumuştu. Hatta Kleopatra, bu uzun hanedanlık boyunca Mısır halkının dilini, yani Mısırcayı öğrenme zahmetine giren ilk ve tek hükümdardı. Diğerleri sadece Yunanca konuşurdu. Peki nasıl oldu da bir Yunan prensesi Mısır'ın sembolü haline geldi? Çünkü o, zeki bir politikacıydı. Halkının kalbini kazanmak için onların tanrılarına taptı. Onların geleneklerini benimsedi ve kendini Tanrıça Isis'in yeryüzündeki yansıması olarak sundu.
Kleopatra'nın hikayesi, kan bağından çok, aidiyetin ve kimlik inşasının ne kadar güçlü olduğunu gösterir. O, doğuştan bir Mısırlı değildi ama ölürken Mısır'ın son firavunuydu. Antik Roma. Gözümüzün önüne hemen bembeyaz togalar içindeki insanlar gelir, değil mi? Senatörler, filozoflar, sıradan vatandaşlar. Herkes o heybetli dökümlü kumaşa sarınmış gibi. Filmler ve diziler bize bu imajı pompaladı. Oysa gerçek Roma sokakları, toga giyen insanlarla dolu değildi. Toga, günlük bir kıyafet asla olmadı. O bir statü sembolüydü, bir nevi resmi üniformaydı. Sadece ve sadece erkek Roma vatandaşları tarafından, o da genellikle resmi törenlerde, mahkemelerde veya siyasi toplantılarda giyilirdi. Toga giymek hem pahalı hem de zahmetliydi. Metrelerce yün kumaştan yapılırdı ve bir başkasının yardımı olmadan giymek neredeyse imkansızdı. Sıradan bir Romalı, yani plebler, köleler, kadınlar ve yabancılar, günlük hayatlarında çok daha pratik ve basit bir kıyafet olan tunik giyerlerdi. Tunik, bugünün tişörtü gibi, her işi yaparken giyilebilecek rahat bir giysiydi. Yani Roma sokaklarında dolaşsanız, toga giymiş birkaç önemli adamın yanında, büyük çoğunluğun renkli veya sade tunikler içinde olduğunu görürdünüz. Tarih, bazen en basit detaylarda, mesela bir kıyafette bile yanlış anlaşılabilir. Orta Çağ, yine o karanlık yaftası ve bu karanlığın en korkunç sembolü cadı avı. Köylerin ortasında kurulan odun yığınları, alevler içinde çığlık atan kadınlar. Bu dehşet verici görüntü, 1000 yıllık Orta Çağ'ın tamamına mal edilir. Sanki 500 yılından 1500 yılına kadar Avrupa'da herkes sürekli cadı avlamakla meşgulmüş gibi. Bu büyük bir yanılgıdır. Cadı avı histerisi, Orta Çağ'ın bir ürünü değildir. Tam tersine, Orta Çağ'ın sonlarında başlayıp, aydınlanmanın şafağı sayılan erken modern dönemde, yani 16 ve 17. yüzyıllarda zirveye ulaşmıştır. Orta Çağ boyunca kilise, cadılık ve büyücülük inançlarını genellikle pagan kalıntısı batıl inançlar olarak görüp pek ciddiye almazdı. Asıl büyük avlar, reform ve karşı reform hareketlerinin yarattığı dini ve siyasi kaos ortamında, matbaanın icadıyla Malleus Maleficarum yani cadıların çekici gibi kitapların yayılmasıyla başladı. Bu histeri tüm Avrupa'ya da yayılmadı. Özellikle Almanya, Fransa ve İsviçre gibi belirli bölgelerde yoğunlaştı. Yani cadı avı 1000 yıllık bir dönemin değil, yaklaşık 200 yıllık belirli bir zaman ve coğrafyanın trajik bir delilik anıdır. Tarihi genellemek en büyük adaletsizliktir.
Gutenberg ve matbaa. Tarihin akışını değiştiren icat, bilginin demokratikleşmesi, kitapların yayılması. Bunlar doğru. Ama bu, matbaadan önce dünyanın kitapsız, bilgisiz olduğu anlamına gelmez. Sanki Gutenberg bir düğmeye basmış ve birdenbire kitaplar var olmuş gibi bir algı var. Bu, Avrupa merkezli bir tarih okumasının sonucudur. Matbaa icat edilmeden yüzyıllar önce kelimeler ve kitaplar zaten dünyayı dolaşıyordu. Sadece daha yavaş ve daha zahmetli bir yolla, el yazısıyla. İslam'ın altın çağında, Bağdat'tan Kurtuba'ya kadar uzanan coğrafyada devasa kütüphaneler, binlerce el yazması esere ev sahipliği yapıyordu. Müstensihler, yani kitap kopyalayan katipler, birer sanatçı gibi çalışarak eserleri çoğaltıyordu. Aynı şekilde Avrupa'daki manastırlarda da rahipler, sabırla İncil'i ve antik metinleri kopyalayarak bilginin kaybolmasını engelliyorlardı. Bu el yazması kitaplar birer sanat eseriydi. Tezhiple, minyatürle süslenmiş değerli objelerdi. Matbaa, kitap üretimini hızlandırdı ve ucuzlattı, evet. Ama kitap ve bilgi aşkı matbaadan çok daha eskidir. Endülüs, İspanya'nın güneyinde flamenko ve boğa güreşiyle akla gelen bir bölge. Kurtuba Camii, Elhamra Sarayı, mimari harikalar. Tarih bize Endülüs'ü genellikle bu estetik yönüyle anlatır. Oysa Endülüs, sadece taştan ve oymadan ibaret bir medeniyet değildi. Orası, Avrupa'nın karanlıkta olduğu söylenen çağda, dünyanın en parlak bilim ve felsefe merkeziydi. Bir mimari şaheserden çok, bir bilim devrimiydi. Avrupa'nın unuttuğu veya unutmak istediği öğretmeniydi. İbn Rüşd, İbn Sina, El-Zehravi gibi alimler, tıp, astronomi, matematik ve felsefede çığır açan çalışmalar yapıyordu. Antik Yunan'ın unutulmuş eserleri Arapçaya çevriliyor, üzerine şerhler yazılıyor ve geliştiriliyordu. Cerrahi aletler ilk kez burada tasarlandı. Sıfır rakamı ve cebir buradan Avrupa'ya yayıldı. Hastaneler ve halka açık kütüphaneler kuruldu. Avrupalı öğrenciler, bu bilgiyi öğrenmek için Toledo gibi şehirlere akın ediyor. Burada yapılan çevirilerle Rönesans'ın temellerini atıyorlardı. Endülüs, sadece bir medeniyet değil, Doğu ile Batı arasında köprü kuran, bilginin ateşini söndürmeden taşıyan bir meşaleydi. O meşalenin ışığı, bugün bile yolumuzu aydınlatıyor. Tarih, tozlu bir kitap değil, canlı bir aynadır evlat. Ona doğru bakarsan kendini görürsün. Yanlış bakarsan başkasının hikayesinde kaybolursun. Gerçekleri bulmak için okumak yetmez, anlamak gerek. Bugün o aynaya birlikte baktık. Napolyon'un boyundan Kleopatra'nın kanına, piramitlerin harcından Endülüs'ün aklına uzanan bir yolculuk yaptık. Gördün mü? Sana anlatılan her masalın ardında daha derin, daha karmaşık ve çoğu zaman daha ilginç bir hakikat gizli. Bu hakikatleri bilmek sadece genel kültürünü artırmaz.
Seni daha bilge, daha sorgulayan, daha özgür bir insan yapar. Çünkü sana sunulanı olduğu gibi kabul etmemeyi öğrenirsin. Propagandanın, yalanın, kasıtlı cehaletin kokusunu almayı öğrenirsin. İşte o zaman kimse senin zihnini esir alamaz. O yosunlu taşın altına bakma cesaretini gösterdiğinde artık kayıp düşmekten korkmazsın. Çünkü kökleri görmüşsündür. Eğer sen de hakikatin peşindeysen, bu yolda yürümeye devam et. Altan Usta burada olacak. Her videoda, her soruda, her şaşkınlıkta. Bu yolculuk, tek başına yürünen bir yol değil, birlikte yürüdükçe güçlenir. Eğer bu bilgiler seni düşündürdüyse, abone ol, beğeni bırak, yorumda ben de şaşırdım yaz. Birlikte daha nice gerçeği gün yüzüne çıkaracağız. Unutma, en karanlık oda bile tek bir mum ışığıyla aydınlanır. Bir sonraki videoda yeni bir mum yakmak üzere. Hoşça kal.